Manşete hoş geldiniz. Bugün Amerika'da seçim günü. Fakat ülkedeki gelişmelere, Türkiye'deki gelişmelere o kadar odaklandı ki insanlar ne döndüğünü bıraktı. Zaten takip etmiyor da epeydir. Biz de arada burada değiniyoruz. Ama son derece önemli. Dünyanın bundan sonraki geleceğe kaderi, bundan sonra biçimlenecek yeni dünya, yeni dünya düzeni ve elbette yeni Orta Doğu düzeni açısından ve Türkiye'nin de içinde bulunduğu devletler topluluğunun yakın vadede geleceği açısından son derece önemli. Amerika'da ne döndüğünü anlamadan, kimin geleceğini ve politikalarının ne olduğunu ya da gelecek kişinin politikaları ne kadar etkileyeceğini veya ne biçimde değiştirebileceğini anlamaya, anlamlandırmaya çalışmadan bir yakın orta vadede gelecek perspektifi çok söz konusu değil. Yani 2025 ve sonrasındaki dünya elbette mühim şekillenmelere gebe. Bunu bir ne bileyim kitaba bakarak, bir kutsal kitaba bakarak, bir rüyadan hareketle veya bir analistin şahane bir tespitinden hareketle söylüyor değilim. Bu böyle. Bir yıldır bu yayınları takip edenler 2024'ün bir kuluçka dönemi olduğunu ve 2025'ten itibaren bir takım şekillenmelerin hemen her yönde ve hemen her alanda ekonomik, sosyal, politik ve askeri görüleceğini, gözleneceğini defalarca söylediğimi bilirler. Evet, kuluçka dönemi bitiyor ve 2025 başlıyor. Herkes için gerçekten büyük sürprizlere gebe. Şimdi Kamala Harris son dönemde özellikle Hollywood starlarının Julia Roberts'ından işte Oprah Winfrey'e kadar ve pek çok kültür sanat dünyasından, Hollywood basın dünyasından destek aldı, kabul etti ve bunlar video çektiler. Yani sadece basit bir destek değil veya basit bir böyle bir Twitter'da bir mesaj atarak falan değil. Yani gittiler, konuştular, video çektiler, kampanyaya katıldılar bilabedel. Trump da aynı şekilde bütün varını yoğunu ortaya koydu ki en büyük destekçisi Elon Musk'tı ve Elon Musk'ın artık tamamen emrine veya hizmetine adadığı Twitter'dı, yeni adıyla X. X'i neden aldığı da anlaşıldı böylece. Şimdi solda çocuklarını tebrik ediyor, onlara birer birer sarılıyor. Bu görüntüyü önemsiyorum çünkü pek dile getirilmeyen bir şeydir bu. Ki bu yılın başında Ocak-Şubat başlarında ne olur nereye gider bu seçim gibi birkaç grafikle, ki bunu seçimden sonra bir daha ekrana getireceğim. Hatta o bölümü kesip tekrar vereceğim. Grafikleri değil, belki o bölümü kesip getirmem daha ikna edici olabilir diye. Amerika, özellikle Trump açısından ve Trump ailesi açısından bu bir varlık yokluk savaşı. Yani Amerika'yı yeniden inşa edeceğiz, tekrar eski kodlarına döndüreceğiz. İşte Make America Great Again falan gibi Ronald Reagan'ın kullandığı sloganı biraz daha cilalayarak iki seçimdir kullanıyor filan. Yeni bir slogan da değil yani o. Her neyse, Burada bir kendi bekası için bir savaş yürütüyor. Çünkü Trump ailesi başta Trump olmak üzere müflis. Battılar yani. <laughs> Ekonomik olarak battılar. Yani eğer bu seçimi kaybederlerse icra kapıda. Ve bundan sonraki hayatlarını döndürebilecekleri ne bir şirketleri, ne şirketlerinin kasasında para, ne de bir varlıkları, bir değerleri var. Yok. Yani o açıdan kendileri açısından, yani kendi ekonomik çöküşlerini döndürmek açısından bir varlık yokluk savaşı. Tıpkı Elon Musk gibi. O da diyor ben battım diyor eğer bu seçimi alamazsak. Öyle bakıyorlar. Ondan dolayı da şimdi böyle bakan bir insan kendisi açısından varlık yokluk savaşı olarak görüyorsa legal bir kampanya mı götürür? Yani şimdi taraflara bakın. Bir seçimdeki taraflara bakın. Seçimi kaybederse evine gidecek. Ailesiyle birlikte yaşamını geçirmeye devam edecek veya kariyeri neyse o kariyere odaklanacak. Bir tarafta böyle bir aday varsa endişe etmeyebilirsiniz. Öbür tarafta da kaybederse her şeyi kaybedecek. Ve dibe vuracak. Ve çıkış için bu seçim onun için bir kurtarıcı. Amerika'da bir yönüyle de böyle bir seçim var. Yani ben orada oy kullanan bir seçmen olsaydım kime oy verirdim? Düşünmedim hiç çünkü orada oy kullanmıyorum. Ama orada oy kullanan insanlar açısından bu düşündürücü bir konu. Yoksa mesele Kamala Harris mi? Trump mı meselesi değil. Kamala Harris geldiğinde de bir aydınlık gelecek vaat ediyor değil. Ki zaten Joe Biden yönetiminin bir devamını izleyeceğiz. Biz Joe Biden yönetimi de 4 senede yapabileceğinin en kötüsünü yaptı. Vallahi billahi kimse sonucu bilmiyor. Herkese okuyorum, bakıyorum. Yok. Şimdi Amerika'da şu üç şey konuşuluyor. Bir, evet bugün seçim var ve bu seçim muhtemelen birkaç günde çözülmeyecek ve karakolda bitecek. Belli yerlere de gerçekten ciddi hırgür çıkacak. Maalesef. Ondan dolayı da güvenlik önlemleri artırılmış durumda. İki, kritik eyaletler denilen bir takım 5, 6, 7 eyalet var. Hatta 1-2 eyalete kadar da iniyor. Hatta bazı yorumlarda Pensilvanya sonucu belirleyecek deniyor. Neyse. Bu eyaletlerde kim ipi önde göğüslerse o alacak gibi bir yorum var. 3, işte yok kadınların gücü, yok işte Hispaniklerin şöyle bir tarafı, öbürü beriki seçimdeki hileler gibi bir şey. Topladığınızda hiç kimse sonucu bilmiyor. Her iki adayın da garantilediği delegeler var. Delege de şu, yani Amerikan seçiminde en çok oy alan kazanmıyor. Eyalette kim kazanmışsa o eyaletin ne kadar delegesi varsa o delege kadar kazanmış oluyor. Dolayısıyla en çok oyu aldığı halde Hillary Clinton gibi Trump'a kaybedebiliyorsunuz. Dolayısıyla delege bazlı bir sistem var. Bununla da ilgili bir sürü şey var. Fakat son mitinglerinde Trump'ın bir camın arkasından konuştuğunu fark ettim. Ya bu nedir diye baktığımda ya o konuştuğu camın bu kadar kalın olduğunu gördüm.
Yani kurşun geçirmez ve yani top patlasa o da geçirmez. Füze geçirmez bir cam. Arkasında konuşuyor adam. Bakar mısınız? Yani ben böyle bir güvenlik önlemi görmedim. Muazzam bir güvenlik önlemi ve özellikle de bir takım, yani bu servis edilen fotoğraflar şeyi göstermek için, işte bu camı göstermek için, nasıl bir camın arkasında konuşuyor, nasıl güvenlik önlemi alınmış onu göstermek için muazzam bir güvenlik önlemi. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Evet, bu kalınlıkta bir zırhın, yani bu kalınlıkta bir zırhlı kapıları olan arabalarda falan Amerikan başkanları geziyor. Yani o kapının kalınlığı bu kadar. Zırhlı araç çünkü. Ama bunu da ilk defa görüyorum. Enteresan, yoğun, gerçekten muazzam bir güvenlik önlemi var. Camın arkasında konuşuyor ama işte o cam bu. Farklı bir açıdan görüntüsünü gördüğünüzde anlıyorsunuz. Neyse, dönelim. Sadece yeni başkanı değil, Temsilciler Meclisi sıfırdan yenilenecek. Ve Senato'nun da 3'te 1, yani 34 üyesi yenilenecek. Her 2 yılda bir Temsilciler Meclisi komple yenilenir. Senato'nun da 3'te 1 üyesi yenilenir Amerika'da. Bu 4 yılda bir Amerikan seçimleri olduğunda da bu iki seçim birleşmiş oluyor. Yani dolayısıyla bir kişinin seçimde oy kullanması dakikalar sürüyor. Öyle hemen 30 saniyede Kamala mı Trump mı basıp çıkmıyor yani. Başka bir takım parametreler de var. Yeniden yani 2025 şekillenmesinde elbette kimlik önemli. Yani elbet yani Amerika'nın bir müesses nizamı var. Doğru. Establishment denen İngilizce'de. Deep state, derin devlet gibi filan tanımlamalar da var ama müesses nizam desek daha doğru. Derin devlet değil. Müesses nizam desek daha doğru. Establishment. Evet, böyle bir müesses bir Amerikan geleneği var ama bu Beyaz Saray'da oturan kişinin kimliği önemli. Arkadaş yani. Kamala mı olacak? Donald Trump mı olacak? Önemli. Şimdi Elon Musk seçim piyangosu yaptı. Adamın avukatı açıklıyor. Yani biz bir piyango yaptık. Çekilişte 1 milyon veriyoruz herkese. 1 milyon pound, dolar. Neyse. Kazananları da diyor rastgele seçmiyoruz. Trump politikaları için iyi birer sözcü seçiyoruz. Ayrıca şunu yaptı Elon Musk. Kapılara gönderdikleri gençler var. İşte oy kullanın diye. Bu güzel bir şey. Yani oyunuza sahip çıkın, oy kullanın, seçmen olun, ilgisiz kalmayın bu seçimlere gibi bir şey. Fakat o gençler bunun için çağrıldıkları kampanyaya veya bunun için çağrıldıkları organizasyonda kapılara gittiklerinde Trump oy verin ne dönüyor olay. Düşünebiliyor musunuz? Yani dedim ya, her şeyini kaybedecek insanları dünyasında ama Trump cephesi de şöyle bir kampanya yapıyor. İşte efendim postayla oy kullanılıyor. Bir takım huzur evleri filan gibi, daha önce de oldu bu filan deniyor. Bir takım potansiyel seçmen var. Bunlar belirleniyor. Bunların zaten hiçbir seçimde oy kullanmaya gitmedikleri de belirleniyor. Hiçbir seçimde oy kullanmaya gitmeyen bu seçmenler üzerinden postayla oy kullanılıyor. Zaten kimsenin de buna baktığı yok. Haliyle Seçimler böyle manipüle ediliyor falan gibi de bir cumhuriyetçiler kampanya götürüyor. Vallahi arkadaş neyse ne. Fakat belli ki bir takım hilelere, bir takım artık yasaların tanıdığı imkanlar neyse onları eğip bükerek bir sürü şeye tevessül ediyorsunuz. Parayı da döküyorsunuz. İşte bu tarz zenginler falan da devreye giriyor. Şu oluyor, buluyor. Yani illa bir sahte oy kullanma veya sahte bir takım zarflarla oyları köpürtme değil, her türlü manipülasyona açık bir konu. İş böyle bir kutuplaşmaya geldiğinde bunun olması da kaçınılmaz yani. Ayrıca Amerika'da hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını düşünüyorum. Mesela Kamala Harris, Donald Trump, Elon Musk meselesi değil. Yani kitleler dönüşmüş, bakıyorum ben. Yani kitlelere bakıyorum. Mitinglerdeki kitlelere bakıyorum. Şu son bir aydır yani binlerce Amerikalının mikrofonlara neler söylediğini dinledim kulaklar. Bölünmüş belli konularda. Belli konularda zaten şeye baktığınızda, profile baktığınızda kişinin artık Amerikalı bir adam veya kadın mikrofon uzatıldığında profile baktığımda artık ne söyleyeceğini anlıyorum. Yani o derecede binlerce röportaj seyrettim. Mesele Trump meselesi değil. Mesele bundan sonra da bu şekillenmenin ve bu bölünmenin polarizasyon deniyor İngilizce'de. Yani kutuplaşmanın devam edeceği. Bakalım sırada ne var? Elon Musk geçen sene bir tweet atmış. Daha doğrusu bir şey söylemiş. Bunu da zaten yes diyerek de yeni onaylıyor. Yani 4 Kasım'daki tweetinde. Elon Fax denen bir hesap 2022'de Elon Musk'ın bir cümlesini hatırlatıyor. Diyor ki eğer biz fikir hürriyetini, fikir ve konuşma, fikir ifade hürriyetini Amerika'da diyor kaybedersek Amerika tiranlığa döner. Bu bir tiranlık demektir. Bunu onaylamış. Ama yani bunu onaylayan kişi fikir hürriyetini daha geçen hafta, evvelki hafta baltalayan kişi. Ülkelerle yaptığı anlaşmalarla ülkenin canını sıkan hesapları uçuran kişi. Yani şunu unutmayın, fikir hürriyeti meselesi kendi fikrinin özgürce dolaşması demek çoğu kişi ve kurumlara göre. Benim fikrim özgürse evet bu ülkede fikir hürriyeti var. Benim fikrim hür değilse bu ülkede fikir hürriyeti sorunu var. O kişiye gidiyorsunuz, o kişiyle yan yana duruyorsunuz. Fikir hürriyeti yok diyen kişiyle, fikir hürriyeti için mücadele eden kişiyle. Sonra bir eşik aşılıyor. Abi bakıyorsunuz kişi kendi fikrinin hürriyeti için mücadele ediyormuş. Sizden kopuyor. Sizinle kenetlenmiş daha önce, sonra sizden kopuyor. Bunu da ancak o zaman anlıyorsunuz. Böyle bir dünya.
Dönelim Türkiye'ye. Vatandaş sen dik dur eğilme, benim bir kayyum işim çıktı. Zafer Timuçin Cumhuriyet'te çizdiği karikatürde durumu özetlemiş. Vatandaş enflasyon canavarının ağzında böyle çiğnenirken, adeta dişlenirken bir taraftan da iktidar kendi kayyum meselelerini götürüyor. Gülistan Sönük, Batman Belediye Başkanı. Bana göre dünün fotoğrafı buydu. Polis barikatı önünde seçilmiş belediye başkanı ki 3 kişiden ikisinin oyunu almış Batman'da yani. Ve bir başkası gene Batman. Belediye önünde bekleyen kişiler darp edilerek gözaltına alındı ve belediye duvarının dibinde ters kelepçeyle bu muameleye maruz bırakıldılar. Bakın biraz daha yaklaştırayım, görün. Bakın görüyorsunuz değil mi? Belediye duvarının önünde ters kelepçeli insanlar. Fotoğrafa yaklaşmayınca görülmüyor. Darbeye karşı sokaklara. Fakat şimdi Yeni Yaşam'ın bugünkü manşeti. Evet, fakat Türkiye'de böyle bir potansiyel yok. İkinci gün zaten tepki sönümlendi. Bunu da görüyorsunuz. Dün 3 belediyeye kayyum atandı. Geçen hafta Esenyurt'a kayyum atandı. Hangi parti olduğu da önemli değil. Milyonlarca seçmenin iradesi gasp edildi. Esenyurt'ta sönümlendi. Diyarbakır, Mardin, özür dilerim Mardin, Batman, Halfeti'de sönümlendi. Arkası gelmiyor. Yani bir ilk gün tepki oluyor, arkası gelmiyor. Genç kadınlar egemen akla boyun eğmeyecek. Evet, eğmeyecek. Ekrem İmamoğlu farkında olayın kendine doğru yaklaşıyor. Yaklaşmakta olan. Önce Özgür Özel'le görüştü. Kendi genel başkanı, en rahat randevu alabileceği kişi. Sonra tabii Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olarak. Ekrem İmamoğlu'nun bir de böyle bir şapkası var. Sonra işte Deva Partisi'ni Ali Babacan'ı ziyaret etmiş. Sonra Demokrat Parti'yi ziyaret etmiş. Onlarla da böyle fotoğraflar paylaştı. Diğer parti liderlerinden de randevu almış. Hepsini ziyaret edecek belli ki ama Devlet Bahçeli randevu vermedi. Siyasetini tasvip etmiyorum. Kendisiyle görüşmeyi uygun bulmuyorum filan falan diyor. İmamoğlu da buna rağmen kendi fikridir, randevu talebimi yineliyorum demiş. Evet, böyle bir dönem. Yani Öcalan'ı meclise çağırıyor ama İmamoğlu'na randevu vermiyor. Ver Erdoğan'ı al Öcalan'ı. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Geliyor. İmamoğlu'na siyasi yasak gelirse gazete duvara konuşmuş Murat Karayalçın, ekonomik program çöker. SHP'nin 1993-94 dönemi genel başkanıydı. 30 sene öncesi. Dışişleri Bakanlığı yaptı. Mühim bir şey söylemiş. Yani Mehmet Şimşek programı eğer ahmak davasında İmamoğlu'na siyasi yasak gelirse çöker diyor. Ve dolayısıyla bu ekonomik anlamda da Türkiye'nin çöküşünü hızlandıracak bir hamle olur diyor. Mühim.
İktidar İmamoğlu'nu sıkıştırmak için başka yollar deniyor bu nedenle. Yani ahmaktan dolayı üzerine gidersek sıkıntı olacak belli. Çok da zaten kendi kamuoyumuza da izah edemiyoruz. Dün bir nebze bahsetmiştim. Bunun için işte terör filan iltisak bir şeyler bulacaklar. Mansur Yavaş'ı sadece bir konuda gündeme getireceğim. Yani dünkü attığı mesajda partiler de meydan okur gibi aday göstermesin kardeşim. Hakkında hüküm olanlar kayyum atanacağına bile bile neden aday yapılıyor demişti. Nesrin Nas güzel sormuş. Ekrem İmamoğlu'nun ahmak davasındaki hükme ilişkin de bir şey söylemek gerekmez mi? Senin partinin belediye başkan adayı hakkında da hüküm vardı. Ama o da aday oldu demeye getiriyor. Ama Mansur Yavaş gerçekten bu ifadelerle artık kritik edilebilecek bir noktada değil. Şimdi 69 milyon liralık Ebru Gündeş konseri konuşuluyor. Enfest organizasyon gerçekleştirmiş bunu. 29 Ekim konseri. Mansur Yavaş Ebru Gündeş'e konser verdirdi 29 Ekim'de Ankara'da. Bu aynı zamanda 31 Mart'ta Mansur Yavaş'ın seçim kampanyasını da yürütmüş. İsmail Saymaz Mansur Yavaş'a sormuş. Ödeme yapılmayacak, talimat verdim. Tüm kalemler için faturalandırılan miktarları inceletip ona göre ödeme yapılacak diyor. Özgür Özel o arada topa giriyor. Ebru Gündeş, Rıza Sarraf'ın eski eşi, bu yüzden bu konser olmamalıydı diyor. Reza Zarrab kim? Rıza Sarraf veya Reza Zarrab 17 Aralık'ın bir numaralı sanığı. 17 Aralık rüşvet yolsuzluk skandalı 4 bakana en başta olmak üzere ayakkabı kutuları, ne bileyim ceket kılıflarında filan neyse takım elbise kılıflarında balya balya dolar servis eden aslında aslen İran asıllı bir kişi. Şu anda da kaçak Amerika'da bir yerde tanık koruma programında tutuluyor. Ebru Gündeş onun yıllarca eşi oldu. Daha birkaç sene öncesinde boşandılar. Çocuğu var. Sonra da Ankara Büyükşehir Belediyesi açıklama yapmış. İşte efendim teftiş başlatıldı. Şu ana kadar organizasyon firması fatura kesmedi. Kendine hiçbir ödeme yapılmadığı anlaşılmıştır. Yani bir şekilde diyor biz bu işi aramızda çözeceğiz. İş oraya doğru gidiyor. Fakat şu var. Yani Ebru Gündeş sadece şeyin eşi değil. Yani Reza Zarrab'ın eşi değil. Soruşturma dosyasında da geçiyor. Şüpheli sıfatıyla. Zaten devletle de Ebru Gündeş'in bir yönüyle anlaşması o dosyadaki bir takım ifadeler veya o dosyadaki bir takım atılı işte şüpheli, niye şüpheli olduysa o konularla ilgili. Yani Ebru Gündeş de kuyruğu bir şekilde kaptırmış durumda devlete. Neyse, neyse ne. Bu kadına konser verdiremezsin kardeşim. Ankara'da. Eğer Ebru Gündeş gelip Ankara'da konser veriyorsa gitsin nerede veriyorsa versin ama Ankara'da CHP oylarıyla sen gelmişsin oraya. CHP ki yani Kemal Kılıçdaroğlu daha dün değil evvelki gün sıfırlama videolarını dinletiyordu CHP grup toplantısında. Ebru Gündeş'e konser verdiremezsin. Eğer Ebru Gündeş konser veriyorsa Ankara'da problem var demektir. Senin bu konularla bir meselen yok demektir. Mesele Ebru Gündeş'e para verip verilmemesi değil. Anlaşacaksınız zaten. El altından bağlayacaksınız işi. Ebru Gündeş de ben bu konserden para almıyorum, Cumhuriyet Bayramı hepimizin bayramı diye bir açıklama yapar. Yapacaktır yani, göreceksiniz. Mesele o değil ki. Neyse. Bakın şimdi kayyım. 674 sayılı KHK ile 2016'dan bu tarafa 160 kez kayyum atanmış. 160 kez. Yani seçilen her belediye başkanını götürmüşler. Ve Doğu Güneydoğu bunu onaylamıyor. Onaylamadığı halde her dönem gidiyor kendi başkanına oy kullanıyor. Abdülkadir Selvi bugün yazmış. Sürecek kayyum diyor. Haftaya diyor Güne Mardin, Batman, Halfeti belediyelerine kayyum atamasıyla başladık. Bu bir başlangıç. PKK ile ilişkisi tespit edilen belediye başkanlarının görevden alınacak diyor. Yerine kayyum atanacak diyor. Bu devam edecek diyor. Ben de bekliyorum. Ya bu sabah uyandığımda acaba nerelere kayyum atandı diye ilk baktığım mı oldu? Atanmadığını görünce herhalde biraz daha ertelediler diye düşündüm. O arada Ahmet Türk'ün sağlığıyla ilgili konuşmuş Devlet Bahçeli. Bir de yani kendi sağlığına baktı. Ayaklarını sürüyerek yürüyor. Gitti gidecek diye millet böyle hop oturuyor hop kalkıyor. Özellikle MHP'de. Ciddi sağlık sorunları olan yaşı kemale ermiş bulunan Ahmet Türk demiş. Bir yönüyle de Ahmet Türk şöyle de bir onore ediyor. Kürt ağası Sayın Ahmet Türk filan istismar edilmesi CHP'nin başını çektiği kara kampanya filan falan. Bir yönüyle de Ahmet Türk'e dokunamıyorlar. Zaten 82 yaşında yani ve yani bir şeyi var. Ev arayacak, ev aramadılar diyor Ahmet Türk'te. Zaten bir tebligat yapıyorlar. Tebligat sadece diyorlar ki senin belediye başkanlığın düştü. Yerine de işte şu atandı. Hadi eyvallah deyip gidiyorlar. Ev araması falan bile yapmamışlar. O sırada adamın başına bir şey gelirse mesul altında olmamak için. Yani 82 yaşında bir şey davranıyorlar. Kesin polise talimat gidiyor. Aman Ahmet Türk'e dokunmayın, elleşmeyin. Aman şeyde saygıda kusur etmeyin. Bir tarafına inmeyin er bir şey olur o arada gider. Bunu da izah edemeyiz. Bir şey yapıyorken üstümüze başımız batar falan gibi. Emin olun yani bu şekilde gidiyordur yani. O Bahçeli'nin söylediği de o esasen. Ertuğrul Günay hatırlatmış. Düşünebiliyor musunuz? 73'te Demokratik Parti'den meclise girmiş. Ben kundakta bebektim yani. Ondan dolayı yani hem Mardin'e yani Ahmet Türk'ün 3. kez seçildiği 2014, 19, 24 hem Mardin'e kayyım atıyor gözünü kırpmadan hem de aman ona bir şey olmasın diye de dikkat ediyor.
Ahmet Türk'e zaman aşımına giren dosyadan ki dün videosunu verdik. Ahmet Türk kendi de anlatıyor. Mehmet Karayılan Halfeti ilgisinin olmadığı olaydan kayyum atandı. Böyle. Fakat sen istediğin kadar söyle. İktidar istediği kadar geçici desin. Geçici meçici değil. Atadığı zaman gitti. Yani bu insanlar şeyde aklanıp, mahkemede aklanıp geldiklerinde bile tekrar görevlerine iade ediliyor değiller yani. Nesrin Nas paylaşmış. Çok güzel. Yaşadıklarımız sürpriz değil. İktidar panikte tüm düğmelere basıyor demeyin. Tüm bir düğmelere basıyor fakat panikte olduğu için değil. Tam da böyle yönetmek istediği için. Daha ne desin? Öcalan çağrısını yinelemiş. Terörist başı gelsin Dem Parti'nin başında. Fakat Bahçeli'nin ağam bizimle eğleni diyebileceğimiz bölümü de şu. Ama gel gelelim bu insanlar gerçekten ülke yönetiyor. İmralı Adası Türk toprağı değil midir? Bu adadan vazgeçildi de bizim mi haberimiz olmadı? Terörist başının TBMM DEM grubuna gelmesine itiraz ediyorlar da İmralı'da kalmasına neden tepki göstermiyorlar? Bütün devreleriniz yanabilir. Yani bir insan böyle saçmalayabilir. Yani böyle konuşan bir adamın derhal bulunduğu yerden indirilmesi gerekir. Yani ehliyeti yoktur. Genel başkanlık ehliyeti, ülke yönetimindeki ehliyeti, bir şeyleri yönetme ehliyeti yoktur yani. Ama işte öyle böyle insanlar ülkenin başında. Sözümün arkasındayım, teklifimde ısrarlıyım filan falan. Yani Öcalan'a açıyor kapıları ardına kadar, Ekrem İmamoğlu'na randevu yok. Neden? Şimdi anladınız mı? Yani bu mesele ki en sonunda baklayı da ağzından çıkarıyor. Erdoğan yeniden aday olsun ve bunun için yasal düzenleme yapılsın. Mesele bu. Bakın. Bunu bugün Bahçeli'nin söylemesi çok önemli. Zaten Bahçeli de bunu bilerek ve isteyerek söyledi bence. Yani o şeye Bahçeli'nin metnini yazanlar özellikle o bölümü koydular. Şunu demek için bizim derdimiz Erdoğan'ın devam etmesi, ilelebet, yaşam boyu. Bir dönem daha seçilmesi ve bununla ilgili düzenlemenin yapılması. Başka bir problemimiz yok. Başka bir isteğimiz yok. Anayasa çalışmasında da ilk sırada gündemimiz bu. Öcalan meselesinde de ilk sırada gündemimiz bu. Normalleşme meselesinde de ilk sırada gündemimiz bu. Filan falan. Hep bu. Yani başka bir şey yok. Ana gündemimiz bu. Bahçeli bunu koyuyor. Onun için ver Erdoğan'ı al Öcalan'ı. Dolayısıyla yani Ekrem İmamoğlu'na bunun için. Şimdi şeyi böyle koyarsanız ne derler, önermenizi böyle koyarsanız, yani zihninizi bu biçimde ayarlarsanız, yani düşünme biçimini bu şekilde, yani iktidar ortaklarının, Cumhur İttifakı'nın tek amacı Erdoğan'ın bir dönem daha adaylığı ve onun devam etmesi. Bu şekilde kodlarsanız düşünce sisteminizi, Erdoğan ve Bahçeli'nin neye evet, neye evet, neye hayır diyeceğini daha iyi anlarsınız.
Kendi bir dönem daha devam etmesi için CHP ile normalleşme, Özgür Özel'i ne bileyim idare etme, 6 ay boyunca zaman kazanma. Ekrem İmamoğlu'na randevu vermiyor. Niye? Ekrem İmamoğlu denklemde yok. Ekrem İmamoğlu demek Erdoğan devirecek adam demek. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu tamamen ötekileştiriliyor. Hatta içeri atılacak. Hatta siyaseten yasaklanacak. Randevu bile vermiyor Devlet Bahçeli. Niye? Planda yok. Plan Erdoğan diyor. Plan Erdoğan'ın bir dönem daha başkanlığı diyor. Böyle bakın. Böyle bakarsanız yanılmazsınız. Öcalan Erdoğan'a istediğini verirse Öcalan serbest kalır. Dem Parti de bununla mutlu olsun diyorlar. Dem Parti de bununla mutlu olsun. Bize destek versin. Öcalan'ı da serbest bırakalım. Siz de bize Erdoğan'ın bir dönem daha şeyini verin. Yani ver Erdoğan'ı, al Öcalan'ı. Bu. Çok net yani. O arada öyle karşımızda ittifak mittifak. Ne demek öyle Dem Partililerin Esenyurt'ta CHP'nin otobüsünün üstüne çıkması? Ne demek öyle kucaklaşma? Ne demek öyle birlikte bir alışveriş, sıkı fıkı olma? Hayır, hayır, hayır. O da olmaz. CHP Dem Parti mümkün değil. Terörize ederiz. Altınızı oyarız. Bitiririz. Mesele bu. Bu kadar net yani. Yeniden değerleme diye bir şey çıktı. 4 ve üzeri yıllık pasaport harcı 11.274, IMEI kayıt ücreti 45.000 olmuş filan falan. Rezillik diyorlar da yani. Ülke böyle bir noktada. Ne diyeceksin yani? Ayrıca şundan çıkın. Bağlarken, manşeti bağlarken onu söyleyeyim ve bitireyim. Bir tane zibidinin teki, ismi bile lazım değil. İktidar aparatlarından biri. Hükümet olmasaydı ekmek bulamazdınız demiş. Bu da bir manşet oluyor, o kadar konuşuluyor, videosu paylaşılıyor falan. Yok sayacaksınız. Bunların zırvalarını, bunların salak, sersem açıklamalarını alıp da üzerinde tepinmenin bir manası yok. Bu yol yol değil. 10 senedir yapıyorsunuz, bir halt da olmadı. Ancak kendi kitlenizde tepiniyorsunuz. Ancak kendi kitlenizde viral olan bir takım şeylere imza atıyorsunuz. Hatta bu dolaşıma giriyor, büyüyor. Belki de AKP mahallesini daha farklı yönden etkiliyor. Çıkın şu Halk TV yayıncılığından, Tele1 goygoyculuğundan, ne bileyim Sözcü TV şakşakçılığından. Çıkın ya. Ya bu manşet falan olmaz, bu haber bile olmaz. Hükümet olmasaydı ekmek bulamazdınız. O biri zaten üst perdeden diyor. Yani AKP, Erdoğan'ın kendisi bin kere söyledi. AKP döneminden önce ne bileyim ne traktör vardı, ne buzdolabı vardı, ne çamaşır makinesi vardı. Toplu iğne bile yapamıyordu Türkiye. Söyledi bunu. Buradan çıkın artık. Bu yere gitmez. Ancak kendi grubun içerisinde eğlenirsin bununla. Ha, eğlenip bununla maytap geçmek istiyorsan yap yani. Hoşuna gidiyorsa. Fakat bunu bırakın yani. Bunu bırakın demek için getirdim.
Evet, gündem Amerika'daki seçimler ve sonuçlar. Bu gece uzun olacak ve bundan sonraki birkaç günde uzun olacak. Bakalım Amerikan halkı Kamala mı diyecek, Donald mı? Bunu hep beraber göreceğiz. Belki ekstra yayınlar olabilir. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.